Arkadaşlar yarım açı formüllerine geçiyoruz. Sinüs yarım açısı için sinüs alfa artı beta açılımını hatırlarsak sin alfa cos beta artı cos alfa sin betaydı. Sinüs 2 alfayı açarsak benim hocam nasıl açarız? 2 alfayı alfa artı alfa. Bakın bu şu açılımda beta'nın yerine ne koymaktır hocam? Alfa koymaktır. Alfası alfa, beta'nın yerine alfa. O zaman ne oldu? Sin alfa çarpı cos alfa. Bu zaten cos alfaydı. Sin alfayı da yazmış olduk. Yani betaların yerine alfa yazdık. Bakın şununla şu aynı. Dolayısıyla sin 2 alfa neye eşit oldu? 2 tane sin alfa cos alfa. Yani sinüs 2 alfanın açılımında 2, şu açının yarısı sin alfa ve cos alfa. Bunu kullanacağız. Bu iki müthiş önemli. Dolayısıyla biraz örnek yapalım. Daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Sinüs 2x'i yarım açı cinsinden yazarsak 2 çarpı 1 sin 1 cos, buraya dikkat. Şuradaki açının neyini alacağız? Yarısını. Yani sin x açılımı 2 çarpı sin x bölü 2 çarpı cos x bölü 2. Bu kadar basit. İkinci örneğimize geçelim. Tersten bir sin bir cos çarpımı gördüyseniz aynı açı varsa bir tek ikisi eksik. Bakın arkadaşlar. O nedenle 2 ile çarptım, 2 ile böldüm. Kimse bana bir şey diyemez. Dolayısıyla şu 2 sin 15 ile cos 15 çarpımı şu açının tersten iki katı. Yani sin 30'un açılımıymış bu. Bir de bölü 2'si var hocam. Sin 30 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi 2'ye bölerseniz cevap 1 bölü 4 olacak. Üçüncü sorumuza baktığımızda hocam gene 2x ile 2x hem kosinüste hem sinüste var. Çarpım durumunda bir tek ikileri eksik. Siz de 2 ile çarpın, 2 ile bölün. Yani burası ne yaptı? Sin 4x. 2x'in iki katını almayı unutmayın. Bölü 2 var. Sonuç budur. Devam edelim. Yine şu açılım neye eşittir? Gene sinüs ve kosinüsün aynı açı değerleri 5x. Şu 8'i parçalayalım. 4 çarpı 2 çarpı sin 5x çarpı cos 5x. Şurası 2 çarpı sin cos aynı açı olduğu zaman şu açının iki katını alırsanız sin 10x yapar. Başta da 4 vardı. Onu unutmayacaksınız. Bu 4 çarpı sin 10x'e eşit. Kosinüs yarım açıya geçmeden önce şu şeyi hatırlayalım arkadaşlar. Kosinüs alfa artı beta neydi? Kos kos, sin sin, artıysa arada eksi vardı. Şimdi ben kosinüs 2 alfayı açacağım. Bu kosinüs alfa artı alfadır. Şu açılımda alfa alfa beta'nın yerine alfa yazdığım zaman dikkat edin hocam, burası kos kare alfa. Çünkü kos alfa kos alfa oldu. Öbürü de sin alfa sin alfa eksi sin kare alfa. Birinci açılım bu. Kosinüs 2 alfanın Birinci açılımı kos kare alfa eksi, unutmayın kos kare başta, sin kare farkı size kosinüs 2 alfayı verecek. Tabi burada sin kare kos kare toplamları 1 olduğu için örneğin buraya 1 eksi kos kare yazalım. Bu eksiği dağıttığınızda ikinci formül 2 tane kos kare alfa eksi 1. Kosinüs 2 alfanın üçüncüsünde de şuraya 1 eksi sin kare alfa yazarsanız o da 1 eksi 2 sin kare alfa olur. Bakın 3 tane önemli formül var. Bu üçünü özellikle şu ikinci ve üçüncüyü çok kullanacağız. Temiz yazacak olursak kosinüs 2 alfanın açılımı 3 tane. Birincisi kos kare alfa eksi sin kare. Adınız gibi bileceksiniz. İkincisi de kosinüs 2 alfanın ikincisi de 2 kos kare alfa. Bakın 2 alfa ise alfaya düştüğünü, yarım açı olduğunu unutmayın. Üçüncüsü de kosinüs 2 alfa 1 eksi 2 sin kare alfa. Bu üçünü çok iyi bileceğiz. Örneklerimize bakalım. Bakın kos kare 15 eksi sin kare 15. Aynı açının kareleri farkı ama kosinüs önde. Bu kosinüs yarım açı. Yani kosinüs şu 15'in iki katı. Kos 30'un neymiş hocam? Yarım açı formülünün açılımıymış. Kos 30'da neydi? Kök 3 bölü 2 idi. Bitti. Buraya baktığımızda 1 eksi 2 sin kare 16. Bu da kosinüsün üçüncü formülü. O da sin değil pardon. Kos şu açının iki katı. Yani kos 32 derece olacak. 2 kos kare 40 eksi 1. Bu da hocam kosinüs şu açının iki katı olan 80'e eşittir. Şurada dikkat edin eksilere. Hocam 8. soruda 2 sin kare 16 eksi 1 vermiş. Eksi parantezini alıp 1 eksi 2 sin kare 16 derece pozisyonuna getireceksiniz. Çünkü üçüncü şey formül buydu. Bu da eksi kosinüs 16'nın iki katı 32 derece olacak. Hocam kos kare 15'i gördüğünüz zaman ya sin kare kos kare toplamları eşittir 1'den ya da kos kareyi kosinüs yarım açı formülünden elde edebilirsiniz. Mesela kos kare 15. Ben burada buna x diyeceğim ve şimdi bunu yarım açıya çevirmeye çalışacağım. Her tarafı 2 ile çarpıyorum. 2 kos kare 15 bulacağım sonuç x. Sağ tarafı da 2 ile çarptım. Her taraftan 1 çıkartıyorum. 1 çıkarttım. Bakın burası bildik bir açı. Kosinüs 15 2 kos kare 15 eksi 1 kos 30 demektir. 2x eksi 1. Kos 30'un değeri de kök 3 bölü 2. Eksi 1 de buraya artı 1 olarak geldi. Payda eşlediniz. Böyle buldunuz. Bir de 2'ye böldünüz. 4. İşte sizin x dediğiniz şey kos kare 15'ti. O da kök 3 artı 2 bölü 4 olacak. Kosinüs yarım açı yaptım yani. Sin kare 22,5'un değeri nedir diyor problemimizde. Biz buraya x diyelim. Her tarafı eksi 2 ile çarpayım. Eksi 2 sin kare 22,5 eksi 2x. Her tarafa 1 ekleyeyim. 1 eksi 2 sin kare 22,5 1 ekledim bu tarafa da. Neden bunu yaptığımı anlamışsınızdır herhalde hocam. Burasını kosinüs 2x'e çevirmeye çalışıyorum. Yani 22,5'un 2 katı 45. O da 1 eksi 2x. Sin 45'in ne olduğunu biliyoruz. Kök 2 bölü 2. Cos 45'in ne olduğunu biliyoruz. 1 eksi 2x. Buradan 2x yerlerini değiştirin. 1 eksi kök 2 bölü 2. Payda eşitlerseniz 2 eksi kök 2 bölü 2. Her tarafı kaça bölün? 2'ye bölün. 2 eksi kök 2 bölü 4. Bu da sin kare 22,5 dereceye eşittir. X bir dar açı olmak üzere 2 çarpı sin x eksi 3 kosinüs x olduğuna göre kosinüs 2x nedir diyor. Bu tanjant demektir hocam. Öbür tarafa atarsak 3 kosinüs x. Bu kosinüsü buraya, 2'yi de bu tarafa atayım. Kosinüs buraya geçerse sinin altına kos diye geçti. 2'yi de öbür tarafa atarsak 3 bölü 2. Bu da tanjant x demektir. Üçgenimiz bellidir. Karşısı 3, komşusu 2'dir. Hipotenüsü de kök 13'tür. Kosinüs 2x istemişti. Birinci formülden, yani kos kare x eksi sin kare yarım açı. Dolayısıyla kosinüs belli hocam. Komşu bölü hipotenüsten kök 3 kök pardon 2 bölü kök 13 kare eksi sinüste karşı bölü kök 13 karesi. Burası da ne yaptı hocam? 4 bölü 13 eksi 9 bölü 13. Cevabımız da eksi 5 bölü 13 olacak. Yine x dar açı olmak üzere tanjant eksi 2 vermiş. Sinüs 2x istiyor. Hocam tanjant x üçgenimizi kuralım. 2, 1 karşı bölü komşu kök 5 de burası. Tabi 2x artık formülü biliyoruz. Yarım açı bu da 2 çarpı sin x çarpı cos x'tir.
Sin x'e hemen yazalım. Karşı bölü hip, yani 2 çarpı 2, 2 bölü kök 5, kosinüs de komşu bölü hipotenüs 1 bölü kök 5. 2 kere 2 4, kök 5 ile kök 5'in çarpımı 5. Cevabımız 4 bölü 5 olacak.